Arkadaşlar ilk kez gördüm. Mystery box burada içinden ne çıkacağı belli değil. Daha önce hiç görmemiştim ben. Amazon Box sanırım birilerinin eee, şey yaptığı şeyler bunlar. Hiçbir fikrim yok. Ama buradan para atıp şansımıza ne gelirse. Ben bunu denemek istiyorum. on bir euro sanırım. Şurada on bir yazıyor. on attım. Ya inşallah boşa gitmez de. on bir. Şimdi on bir yazıyor.
Şimdi galiba şuraya basıp seç, hangi paketi seçeceğine karar vermem lazım.
Ama nasıl se- Ha, şuradan seçeceğim sanırım.
Aynen.
Bilemiyorum. Bir şeye basacağım. Buradan mı? Buradan mı? Aa, herhangi bir şey basmak. Kim bilir ne çıkacak içinden.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu benimkisi. Benimkini yanlışlıkla Nazlı açtı bu arada. Kut, şey bu seçmiş oldu, olsun. <laughs> İnşallah güzel bir şey. Aa, bunda da kutu var bak.
İnşallah. Evet, onda da kutu var.
Bu da Nazlı'nınkisi. Az önce paramız yok diye ağlıyorduk. on bir euro gömdük bunları ama bence on bir eurodan daha değerli bir şey çıkar ya. Hadi bakalım.
İnşallah.
Nazlı'nın paketini açıyoruz şu anda.
Ay çok disgusting bir şey çıktı.
Çok heyecanlı. Bu ne kız?
Ey bu ne be?
Anneme verelim de şey bebeklere şey yapsın.
üç D light çıktı. Ay hem de Arapça yazıyor.
<laughs> Bir araba verelim de sevinsin.
on bir euro mu?
<laughs> Ben bunu, ben bunu anneme vereyim Nazlı.
Ay niye? Vereyim aşkım sana bu neyse.
Şey yapsın.
Merak ettim bu neymiş bakalım bir.
Sakal yapsın Noel babalara.
<laughs>
<laughs> Evet. Bu ne? Havlu mu? Bu, <laughs> Bu ne be?
Koltuk örtüsü ben.
Bir yere geçirmelik. Buna bakalım.
yirmi iki euromuzun verdiğimiz şeyler.
Evet.
Değişik bir şey.
Neyse. Çok üzüldüm. Hadi bir daha.